İzometrik çizimlerde ölçülendirme işlemini burada gördüğünüz hizalı ölçülendirme komutuyla yaparız. Hemen bir uygulama ile bu ölçülendirme işleminin nasıl yapıldığını görelim. Hizalı ölçülendirme komutumuzu çalıştıralım ve şu alttaki kenarı ölçülendirmeye çalışalım. Birinci noktamız burası. Bu noktayı yakalıyoruz. İkinci noktamız da burası. Bu noktayı yakalayıp mesafeyi ayarladıktan sonra tıklıyoruz. Şu anda alt kenarın ölçülendirmesini yaptık ama dikkat ettiyseniz şu anda bizim bağlama çizgilerimiz buradaki yan kenarlara paralel değil. O yüzden bu ölçülendirme şekli şu anda uygun değildir. Onu düzeltmek için Dimension Edit komutunda bulunan Oblique seçeneğini kullanmamız gerekir. Hemen komutu çalıştırıp uygulayalım. Dimension Edit komutunu çalıştırıyoruz ve köşeli parantez içindeki seçeneklerden Oblique seçeneğini seçmek için klavyeden O yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında obje seçmemizi isteyen Select Object iletisi var. Bu ölçülendirmeyi değiştireceğimiz için ölçülendirmeyi seçiyoruz. Seçeceğimiz başka ölçülendirme yoksa Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi de bizden buradaki bağlama çizgilerimizin eğim açısı soruluyor. Buradaki bağlama çizgilerimiz buradaki yan kenara paralel olacağı için buradaki açımızın otuz derece olması gerekir. Klavyeden otuz yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki bağlama çizgilerimiz bu otuz derecelik eğim bulunan kenara paralel oldu bu şekilde. Bütün izometrik ölçülendirmelerde bu şekilde Dimension Edit komutunun Oblique seçeneğini kullanmamız gerekir. Şimdi de bu sağ taraftaki kenarı ölçülendirelim. Yine hizalı ölçülendirme komutumuzu çalıştırıyoruz ve bu kenarı ölçülendiriyoruz. Gördüğünüz gibi yine bağlama çizgilerimiz şu anda uygun açıda değil. Bunu ayarlamak için yine Dimension Edit komutunu çalıştırıyoruz ve Oblique seçeneğini seçmek için klavyeden O yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Değiştireceğimiz ölçülendirmeyi seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bizden bağlama çizgilerimizin eğim açısı isteniyor. Bu seferki eğim açısı bu kenara paralel olacağı için bu kenar yüz elli derecelik eğimdeydi. İzometrik çizimler konusunun ilk dersinde bunu anlatmıştık.
Buradaki açı yüz elli derece olduğu için klavyeden yüz elli yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bağlama çizgimiz buradaki sol taraftaki kenara paralel oldu. Bu parçamızı ölçülendirmeye devam ediyoruz. Yine hizalı ölçülendirme komutuyla yapıyoruz bu işlemi. Bu sefer de bu kenarı ölçülendirelim. Şimdi Dimension Edit komutuyla bunun da açısını düzeltelim. Oblique seçeneği için klavyeden O yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve ölçülendirmemizi seçip Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bizden yine açı isteniyor. Bağlama çizgimiz buradaki sağ taraftaki bu kenara paralel olacağı için bu kenar otuz derecelik kenardır. O yüzden klavyeden otuz yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu ölçülendirmemiz de bu şekilde yapılmış oldu. Devam ediyoruz ölçülendirmeye. Yine hizalı ölçülendirme komutunu çalıştırdık. Bu sefer buradaki yüksekliği ölçelim. Ve Dimension Edit komutunu çalıştırıp ölçülendirmenin açısını düzeltelim. Oblique seçeneği için O yazıp Enter tuşuna bastık. Ve ölçülendirmemizi seçip Enter tuşuna bastık. Şimdi bizden açı isteniyor. Buradaki ölçülendirmenin bağlama çizgisi yine buradaki bu kenara paralel ol- olacaktır. Bu kenarın açısı otuz derecedir. Klavyeden otuz yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu ölçülendirmemizi de yaptık. Devam ediyoruz. Şimdi de üstteki bu kenarın ölçülendirmesini yapalım. Yine hizalı ölçülendirme komutumuzu çalıştırıp bu kenarı ölçülendiriyoruz. Dimension Edit komutunu çalıştırıp Oblique seçeneğini seçiyoruz. Ve ölçülendirmemizi seçip Enter tuşuna basıyoruz. Buradaki açımız yine otuz derece. Çünkü bağlama çizgilerinin paralel olacağı kenar bu kenar, bu kenarda otuz derecelik kenarımız yine klavyeden otuz yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Devam ediyoruz. Parçanın bu arka taraftaki yüksekliğini ölçülendirelim şimdi de. Ölçülendirme komutumuzu çalıştırıyoruz. Ve bu kenarı ölçülendiriyoruz. Dimension Edit ile düzenliyoruz kenarımızı. Oblique seçeneğini seçtik. Ölçülendirmemizi seçip Enter tuşuna bastık. Buradaki bağlama çizgilerimizin paralel olacağı kenar ise yüz elli derecelik kenar olacaktır. O yüzden klavyeden yüz elli yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu ölçülendirmemiz de bu şekilde yapılmış oldu.
İsterseniz doksan derecelik açıya örnek olması için buradaki elli ölçülendirmesini değiştirelim. Bunun için Dimension Edit komutunu çalıştırıyoruz ve Oblique seçeneği için klavyeden O yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bu ölçülendirmemizi seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Buradaki bu elli ölçülendirmesinin bağlama çizgilerinin bu kenara paralel olmasını istiyor. Bu kenarın açısı da doksan derecedir. Klavyeden doksan yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki ölçülendirmemizin bağlama çizgileri doksan derecelik kenara paralel oldu.